Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında Galatasaray sahasında Kasımpaşa'yı ağırladı. Karşılaşmayı Sarı Kırmızılılar üç sıfır yendi. Galatasaray, karşılaşmada perdeyi onuncu dakikada Yunus Akgün'ün golüyle açtı. İkinci yarıda da oyunun kontrolünü elden bırakmayan ev sahibi ekip, seksen iki dakikada Gabriel Sara ile farkı ikiye çıkardı. Mücadelenin skorunu ise seksen sekizinci dakikada Mauro Icardi belirledi. Bu galibiyetle puanını kırk ikiye yükselten Galatasaray, ligin ilk yarısını en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin üç puan önünde lider tamamladı. Kasımpaşa ise on beş puanda kaldı. Süper Lig'in bir sonraki haftasında Galatasaray, sahasında Gaziantep F K'yı konuk edecek. Kasımpaşa ise evinde Antalyaspor ile karşılaşacak. Maçtan dakikalar onuncu dakikada Galatasaray öne geçti. Kendi yarı alanından topla çıkan Barış Alper Yılmaz, sol taraftan ceza sahasına girdikten sonra Meşin yuvarlağı altı pas önündeki Yunus Akgün'e aktardı. Yunus, topu kontrol ettikten sonra yaptığı vuruşla fileleri havalandırdı. bir ila sıfır. yirmi iki dakikada Sané'nin pasıyla ceza sahası ön çizgisinde topla buluşan Yunus Akgün, penaltı noktası civarındaki İlkay Gündoğan ile verkaç yaptıktan sonra Meşin yuvarlağa voleyle vurdu. Top, üstten out'a çıktı. yirmi yedinci dakikada Barış Alper Yılmaz'ın sol kanattan açtığı ortada penaltı noktası civarında bulunan Icardi'nin kafa vuruşunda, Meşin yuvarlak yandan out'a gitti. otuz üçüncü dakikada Sané, İlkay ve Torreira'nın seri paslaşmalarının ardından Meşin yuvarlak ceza sahası sol çaprazındaki Barış Alper Yılmaz'a geldi. Bu futbolcunun sağ ayakla uzak köşeye yaptığı vuruşta kaleci Gianniotis, uçarak parmaklarının ucuyla Meşin yuvarlağı kornere çeldi. otuz sekizinci dakikada Sané'nin pasıyla ceza sahası sağ çaprazında topla buluşan Yunus Akgün, kaleci Gianniotis ile karşı karşıya kaldıktan sonra vuruşunu yaptı. Gianniotis'in dönen topu altı pas çizgisi önünde bulan Barış Alper Yılmaz, Kasımpaşalı oyunculardan sıyrıldıktan sonra Meşin yuvarlağı Yunus Akgün'e aktardı. Ceza sahası sağ kanadında topla buluşan Yunus'un açtığı ortada arka direkteki Sallay'ın kafa vuruşunda Meşin yuvarlak out'a gitti. kırk dördüncü dakikada Sané'nin sol taraftan kullandığı kornerde altı pas önündeki Sanchez'in kafa vuruşunda G'ye çarpan top, kaleci Gianniotis kaldı. Galatasaray, ilk yarıyı bir ila sıfır üstün tamamladı. kırk yedinci dakikada Sallay'ın ceza sahası dışından sağ çaprazdan kullandığı serbest atışta penaltı noktası civarında bulunan Icardi'nin kafa vuruşunda, Meşin yuvarlak üstten out'a gitti.
elli dördüncü dakikada Yunus Akgün'ün ara pasıyla ceza sahası sağ çaprazında topla buluşan Icardi'nin vuruşunda, kaleci Gianniotis Meşin yuvarlağı önledi. seksen ikinci dakikada Galatasaray farkı ikiye çıkardı. Kasımpaşa savunmasındaki Szalai'ye yaptığı baskı sonrası ceza sahası sağ çaprazında topu kapan Yunus Akgün, Meşin yuvarlağı Sara'ya aktardı. Brezilyalı oyuncu, Espinoza'dan sıyrıldıktan sonra ceza yayı üzerinden yaptığı vuruşla ağları sarstı, iki ila sıfır. seksen altıncı dakikada Sara'nın sağ taraftan kullandığı kornerde ön direkte bulunan Barış Alper Yılmaz'ın kafa vuruşunda, Meşin yuvarlak üst direğe çarpıp out'a çıktı. seksen sekizinci dakikada sarı kırmızılı ekip, skoru üç ila sıfıra taşıdı. Barış Alper Yılmaz'ın pasıyla topla buluşan Icardi, ceza sahasına sol çaprazdan girdikten sonra penaltı noktası civarından yaptığı vuruşla fileleri havalandırdı, üç ila sıfır. doksan artı üçüncü dakikada Icardi'nin pasıyla ceza sahası sağ çaprazında topla buluşan Barış Alper Yılmaz'ın vuruşunda, kaleci Gianniotis Meşin yuvarlağı önledi. Galatasaray, müsabakadan üç ila sıfır galip ayrıldı. Stat, R A M S Park Hakemler, Alper Akarsu, Mehmet Salih Mazlum, Suat Güz Galatasaray, Günay Güvenç, Sallai, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Kazımcan Karataş, D K. seksen altı Arda Ünyay, Torreira, D K. doksan artı iki Kaan Ayhan, İlkay Gündoğan, D K. yetmiş üç Sara, Sane, D K. doksan artı iki Gökdeniz Gürpüz, Yunus Akgün, D K. seksen altı Ahmet Kutucu, Barış Alper Yılmaz, Icardi Kasımpaşa, Gianniotis, Wing, Opoku, Szalai, Frimpong, Espinoza, Fall, D K. yetmiş üç Ali Yavuz Kol, Atakan Müjde, D K. yetmiş iki Yusuf Barası, Cem Üstündağ, Diabate, G D K. altmış dört Kubilay Kanatsızkuş, Goller, D K. on Yunus Akgün, D K. seksen iki Sara, D K. seksen sekiz Icardi, Galatasaray, Sarı Kartlar, D K. elli bir Kazımcan Karataş, D K. altmış sekiz Torreira, Galatasaray, D K. seksen dört Espinoza, Kasımpaşa.